Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Bizler size bir şey danışmak istedik. Eğer kısmet olursa bugün akşam saat Avrupa saatiyle 8, Türkiye saatiyle 10 da bir canlı yayın yapmak istiyoruz. Daha doğrusu denemek istiyoruz. Ama tabi ister istemez çekiniyoruz. Katılım olur mu olmaz mı diye.
İlk olacak.
Çünkü ilk defa yapacağız. Heyecan var. Ne yapıp ne yapacağımızı da tam beceremiyoruz. Siz de o konularda bize yardımcı olursanız çok memnun oluruz. Bir de canlı yayınımıza katılır mısınız? Lütfen eğer bunu izlerseniz küçük bir yorum yazarsanız çok memnun oluruz. Hani evet açın canlı yayın biz geliriz size destek oluruz derseniz çok memnun oluruz.
Merhabalar arkadaşlar. Hayırlı günleriniz olsun inşallah. Evet arkadaşlar, Ercan Bey'in ve çocukların dedikleri gibi biz bugün akşam Almanya saatiyle 8, Türkiye saatiyle 10 arası bir canlı yayın yapmak istiyoruz. Ama ilk canlı yayınımız olacak. Çok heyecanlıyız. Hani çok çok acemiyiz. Bu konuda hiçbir bilgimiz yok. Yani dedik deneyelim. Neden biz de yapmayalım dedik. Yani çocuklarla, eşimle bir konuştuk bunu. Onlar da dediler ki anne hadi biz açtık ama hadi hiç kimse bize gelmese, abiler ablalar gelmezlerse Sude dedi anne benim arkadaşlarım da izliyorlar, hadi rezil olursak. Ben de dedim o zaman Sude küçük bir video yollayalım, vlog yapalım, bunu paylaşalım. Eğer bize değer veren dostlarımız bizi desteklerler, bunun altına tabii ki arkadaşım benim hikayem aç biz sana desteğiz derlerse ve katılım çok olursa hani yorumlarda biz de dedim yapalım. Hem kendi ailemizden bahsedelim, hem Ercan'ın <laughs> gençlik hallerinden bahsedelim.
Yani siz sorun biz cevaplayalım. Daha doğrusu böylesi.
Soru cevap gibi.
Ha, soru,
En güzel. Aile ortamı gibi yapalım aynı.
evet soru cevap gibi bir hani live, tamam işte canlı video aynısı Sude'cim, ay.
Video değil de live video. Ha, evet.
Hani öyle bir şey yapalım dedik.
Live video.
Destekler misiniz arkadaşlarım? Bunun altına yorum yazıp da hani böyle varız benim hikayem. Akşam saat 8 Almanya'daki olanlar için, yurt dışındaki. Türkiye'deki arkadaşlarım da akşam 10'da kanalınızın yanında destekteyiz der misiniz? Bize destek veren tüm arkadaşlarıma inanın ki elimden geldiği kadar ben de destek vermeye, onlara hani her şeyi yapmaya hazırım. Umarım videomuzu izlersiniz. Umarım bize yorumlarınızla güzel desteklerinizi verirsiniz. İnşallah diyorum arkadaşlarım. Lütfen bize yardım edin. Hem daha biz bilmiyoruz. Çok çok acemiyiz.
Neyse açarsak öğreniriz zannedersem.
Yolun başındayız. Ercan bir müsaade et değil mi? Hep aynısını yapıyorsun. Rica ediyorum.
Tamam da Selma bizi oturtturdun buraya kuzu kuzu bir de insan bir çay verir ya.
Ercan şimdi içtin çayını.
Olsun bir daha ver.
Tamam Ercan, onu akşam vereceğiz. Yapma Allah aşkına. Bozdun gene benim sizin.
O zaman kahve ver.
Arkadaşlar kusura bakmayın, gene başınızı ağrıttık. Ercan böyle yaparsan kimse gelmez. Yanlış yapıyorsun bak.
Gelirler yok. Ama olsun sen yine çay ver.
Gelmezler.
Bekle Ercan.
Vereyim anne.
Yok annem, verme, çay yok ona. <laughs> Unuttum.
Anlat, ne anlatacaktın? <laughs>
<laughs> İşte onu düşünüyorum.
Benim gayem de o.
Arkadaşlar, Ercan hep aynısını yapıyor. Büyük abilerim, ablalarım varsa bizden lütfen Ercan'a bir şeyler söylesinler. Hani uğraşmasın benimle. Her seferinde aynı şekilde benim neydi? Konuşmamı bozuyor, unutturuyor beni. Zaten heyecanlıyım, elim ayağım titriyor.
Arkadaşlar, siz ne yazarsanız yazın, ben hep gerçeğini size söyleyeceğim.
Hayır arkadaşlar, gerçekten her seferinde hani dışarıdan göründüğünde Selma çok baskın karaktersin, Ercan'ı eziyorsun falan demeyin. Yani yaşayan bilir. Yani <laughs> ben yaşadığım için diyorum.
Ya aşk olsun Selma'cığım, lütfen.
Bu görüntüsü böyle bunun.
Gören, duyan, bilmeyen de zannedecek ki her gün birbirimizi yiyor.
Vallahi yerine göre oluyor işte biraz.
Allah Allah.
Her evde olduğu gibi. Sudenaz, sen de bir şeyler diyecektin Alman arkadaşlarına.
Evet, önce bir İngilizce söyleyeyim, İngilizce bakanlar olursa. Hey guys, today make my parents a live video at 8 p.m. and it was very nice when you come to us live video. It's yes, we waiting for you and yes, bir de Almanca söyleyeyim. Heute um 8 Uhr machen meine Eltern ein Live-Video und wenn ihr möchtet, könnt ihr gerne kommen und vorbeischauen und wäre richtig nett von euch.
Okay, hep thank you.
Jeder ist yes.
<laughs> Nice to meet you.
Dankeschön.
Oo, Selma'da maşallah ne dil varmış.
Thank you.
İngilizce, Almanca, Türkçe, Arapça.
Habibi.
<laughs> Bonjour, madame.
Şey, Selma'cığım Çince de biliyor mu?
Merci beaucoup. Değil mi öyle?
Çince de biliyor mu?
Evet.
Haçı huçu mu deniyor Çin?
He he, sen onu bunu bırak.
Şin
Sen şimdi yine vlog uzatıyorsun. Bu vlog değil.
Talha Çin çan çon mu? O ne oğlum?
Ciao.
Tamam hadi o zaman.
Ciao.
Evet arkadaşlar.
Wow.
Benim büyük oğlan olsaydı maşallah onda tam 7 tane dil biliyor arkadaşlar büyük oğlumun. Yani maşallah hemen hemen bütün dilleri biliyor. Şimdi de Çin, Japoncaydı pardon.
Japonca evet.
Japonca derslerine başladı. Onu da öğrenirse 8 olacak değil mi abinki? Yani ama o bizim bize hiç karışmıyor. Bizim çok istiyorum oğlum gel diyorum, seni de görsünler diyorum. Çalışıyor arkadaşlar şu an hastanede görevli. Biliyorsunuz bu koronavirüs şeyleri çıktı. Ercan elini görüyorum, kör değilim. O yüzden onlar orada görevli oldukları için.
Selma fil susasmış.
Neyse arkadaşlarım, biz sizden şimdi haber bekliyoruz.
Evet, sizden yorum bekliyoruz.
Ne olur.
Akşam yapalım mı yapmayalım mı?
Talha sen de söyle.
Waiting for you.
Yardım etsinler mi ablaların, abilerin?
Evet.
Eğer beni düşünüyorsanız azıcık bir şey yazın da yapmayın deyin. Ben ne yapacağım? Ben kıpkızarı bulurum.
Ercan ne demek yapmayın de, saçmalama, istesene.
Ben ne anlatacağım?
Abi git, tamam Ercan sen karışma, Sude sen söyle.
İyi. İyi tamam.
Evet, yorumlara bekliyoruz.
Ne akşam görüşürüz.
Arkadaşlar lütfen bize destek verecekseniz ne olur
Akşam yanımda oturacaksın ama. Görüşürüz. Akşam yanımda oturacağım.
Nein.
rica ediyorum.
Bir şeyler yazın. Geliriz deyin de şu garipleri de mutlu edin. Allah sizlerden razı olsun.
Evet.
Rabbim kapınıza hüzün, hastalık, dert, keder vermesin. Hepinizi Rabbim sevdiklerinize bağışlasın.
Selma'cığım.
Ne var Ercan? Bir şey diyorum ki yapma bunu. Bana sinir ettim gene.
Sonra bir fön makinesini çıkardım.
Tansiyonum çıktı.
Saçlarımı da fönleyeyim. Canlı yayına çıkacağım ya.
Neyse arkadaşlar, bizim hikayemizde bizimle kalın. Hepinizi çok